Genç bir kaymakam dostum Vali Bey'in yanında bizim hanım çalışmıyor dedi. Vali Bey'in yanında bozmak doğru olmazdı ama niyetinde bozmak değil zaten. Hanımı ev hanımı ya, onu demek istiyor, anladım. Ben üç çocuğu da var. Bu gömleği kim ütüledi dedim, hanım dedi. Kahvaltıyı kim hazırladı? Hanım. E çocuklara kim baktı? Hanım. Çamaşırları kim yıkadı? Hanım. Ve çalışmıyor, öyle mi? Allah taş eder adamı. Ne diyeyim hocam dedi ev hanımı. Annelik yapıyor diyeceksin. Ve diyeceksin ki dünyadaki en ağır işi yapıyor. Yani o hakkı ödemezsen sen nasıl geçmeyi düşünüyorsun yani? Bu olur mu hiç ya? Baba anne sayesinde, babanın rolü nedir? Hı hı. Problem olmasın yeter. Bu bir. İkincisi, <laughs> bir babanın evladına yapabileceği en büyük iyilik anasına iyi davranmaktır. Anasına iyi davran, onu yüksek tut, onu el üstünde tut, baş tacı olduğunu bildir, hissettir. O anne o moralle Allah'ın izniyle dağlara yüklenir, hiç de yüksünmez, götürür.